Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birinci sınıf Türkçe dersi noktalama işaretleri konusunu öğreneceğiz. İşaretlerimiz nelermiş bakalım önce. Nokta, virgül, soru işareti, kesme işareti, ünlem, kısa çizgi. Peki çocuklar, bu işareti biz niçin kullanırız? Duygularımızı etkili ve vurgulu bir şekilde ifade edebilmek, okuduklarımızı anlamayı, anlamayı kolaylaştırmak, düşüncelerimizi doğru bir şekilde ifade edebilmek için noktalama işaretlerini kullanırız. O zaman gelsin ilk işaretimiz ve nokta. Nokta işaretini baktık. Peki bu nokta işareti nerelerde kullanılır? Birinci olarak biten cümlelerin sonuna nokta konur. Örneklerimize bakalım. Mesela Ayşegül okula gidiyor. Bu cümle herhangi bir soru soruyor mu? Hayır. Duygu, heyecan, korku bildiriyor mu? Hayır. O zaman hemen sonuna nokta konur. Diğer örnek. Yemek yedim. Düz bir cümle. Herhangi bir soru sormuyor. Korku, heyecan gibi bir duygu da bildirmiyor. O zaman sonuna nokta konur. Ali bize geldi. Bu cümle herhangi bir soru soruyor mu? Hayır. Korku, heyecan gibi duygu bildiren bir cümle mi? Hayır. O zaman bu cümlemizin sonuna nokta konur. Sevim kediyi sevdi. Gayet düz bir cümle. Herhangi bir e, soru soran, duygu bildiren bir ifade yok. O zaman sonuna hemen nokta işaretini koyarız. Pazara gittim. Pazara gittiğini söylüyor. Herhangi bir soru sormuyor. Duygu bildiren bir kelime de yok. Sonuna hemen nokta işaretini koyduk. Yarın okula gideceğim. Bu cümlede de herhangi bir soru anlamı taşıyan bir kelime yok ve anlam yok. Sonuna hemen nokta işaretini koyarız. İkinci olarak sıra bildiren kelimeleri yazarken sonuna nokta konur. Bakalım örneklerimize. Şimdi çocuklar, yarışmada iki oldum. Bu cümlede böyle söylersek bir anlam karışıklığı oluyor, öyle değil mi? Ne deriz? ikinin hemen yanına nokta koyarız ve yarışmada ikinci oldum deriz. Diğer örneğe bakalım. Bir sınıfa gidiyorum. Hmm, oldu mu? Olmadı. Birin hemen yanına nokta koyarız ve birinci sınıfa gidiyorum.
Okulda dört oldum. Anlam karışıklığı var, öyle değil mi? O zaman dördün yanına bir nokta koydum. Okulda dördüncü oldum. Sonunda da bir nokta işareti var. Biten cümlelerin sonuna da nokta işaretini koy- koyuyorduk. Son olarak saatleri yazarken nokta kullanılır. Bakalım. Saat on iki otuz olmuş. on iki ve otuzun arasına biz her zaman nokta işaretini koyarız. Diğer cümlem saat onda gideceğiz. onla sıfırın arasına nokta işareti koyarız. Ve diğer işaretimiz virgül. Virgül de biraz noktaya benziyor ama noktanın kuyruklusu diyebiliriz. Kullanım alanlarına bakalım. Ardı ardına sıralanan eş görevli kelimelerin veya kelime gruplarının arasına virgül konur. Bakalım neymiş bu kelimelerimiz? Annem elma, üzüm, kivi aldı. Burada eş görevli kelimeleri sıralıyor. Elma, üzüm, kivi derken bütün bu kelimelerin arasına virgül konur. Bugün bize Gül, Hatice, Zeynep geldi. Burada isimleri sıralıyor. Yani bize bugün kimlerin geldiğini sıralıyor. O zaman aralarına virgül işareti konur. Yaz aylarımız Haziran, Temmuz, Ağustos'tur. Yaz aylarımızı sıralıyor. Yani eş görevli kelimeleri sıraladığı için aralarına virgül işareti konur. Diğer işaretimiz soru işareti. Soru işaretinin şeklini inceledik. Kullanım alanına bakalım. Soru bildiren cümlelerin sonuna soru işareti konur. Hemen bakalım. Bize gelecek misin? Burada bir soru anlamı var değil mi? Cevap verme ihtiyacı duyuyoruz cümleyi okuduğumuzda. Sonuna o zaman soru işareti gelir. Annem neden pasta yaptı? Burada da bir soru anlamı var. O zaman sonuna soru işareti gelir. Okul tatil mi? Evet ya da hayır deme ihtiyacı duyuyoruz. O zaman bu cümlenin sonuna da bir soru işareti koyarız. Bugün günlerden ne? Soru soruyor değil mi çocuklar? Sonuna soru işareti koyarız.
Yarın Ayşe de gidecek mi? Evet, hayır deme ihtiyacı duyuyoruz. O zaman sonuna soru işareti konur. Film başladı mı? Film başladı ya da başlamadı deme ihtiyacı duyuyoruz. O zaman bu cümlenin sonuna da bize soru sorduğu için soru işareti koyarız. Gelsin diğer işaretimiz ünlem işareti. Ünlem işaretini inceledik. Uzun bir çubuk var ve altında bir noktası var. Kullanım alanlarına bakalım. Sevinç, korku, heyecan, şaşırma gibi duyguları anlatan cümlelerde ünlem işaretini kullanırız. Eyvah, kedi düştü. Bu cümlede bir korku, heyecan, panik var değil mi çocuklar? O zaman cümlenin hemen sonuna ünlem işareti koyarız. Uzun bir çubuk ve altında bir noktası. Diğer cümlemiz vah vah. Burada da bir acıma var değil mi? O zaman bu cümlenin sonuna bir ünlem işareti koyarız. Diğer cümlem yaşasın, okullar açılıyor. Burada da bir sevinç anlamı var değil mi? O zaman sonuna ünlem işareti koyarız. Kesme işareti. Kesme işaretini inceleyelim. Bu da biraz virgüle benziyor. Nokta, ucunda bir kuyruğu var ama ama kesme işareti yukarılarda gezer, virgül gibi aşağılarda gezmez. Hemen örneklerimize bakacağız. Ama öncelikle kullanım alanlarına bakalım. Özel isimlere gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanırız. Peki özel isim deyince aklınıza neler geliyor? İnsan isimleri, hayvan isimleri, şehir adları, bunların hepsi bizim özel isimlerimizdi. Bunlara gelen ekleri kesme işaretiyle ayırıyoruz. Büşra'nın kedisi çok sevimli. Büşra bir özel isim, insan ismi olduğu için özel isme gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Büşra kesme işareti nın. Bu şekilde yazılır. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Bu cümlede iki tane özel isim var. Türkiye'nin kesme işaretiyle ayrılır. Ankara'da bir özel isim olduğu için Ankara'dır. Dır eki de kesme işaretiyle ayrılır.
Şimdi sıra geldi alıştırmalarımıza. Parantez içerisine gelmesi gereken noktalama işaretlerimizi sırasıyla yerleştirelim bakalım. Birinci cümlem Osman'ın kalemi kayboldu. Osman bir özel isimdi. Osman ismine gelen ın eki kesme işaretiyle ayrılır. Ve cümlemiz bitmiş. Herhangi bir soru sormuyor, duygu da bildirmiyor. O zaman biten cümlelerimin sonuna nokta işareti gelir. Mahallenin köpeği Karabaş'ı kaçırmışlar. Karabaş bir özel isim. O zaman özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrıldığı için Karabaş ı üzerine kesme işareti gelir. Kaçırmışlar. Sonuna nokta işareti konur. Diğer cümlem Ela, Ece yarın Azra'ya mı gidecekler? Burada eş görevli kelimeleri sıralıyor. Ela, Ece. O zaman hemen arasına virgül gelir. Peki devamında yarın Azra'ya mı gidecekler? Azra özel isim olduğu için hemen üzerine bir kesme işareti gelir. Peki çocuklar, Ela, Ece yarın Azra'ya mı gidecekler deyince bir soru anlamı var değil mi? O zaman bunun sonuna soru işareti koyarız. Diğer cümlem Mustafa'nın kolu mu kırıldı? Mustafa ismi özel isim olduğu için özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Peki cümlemin sonuna bakıyorum. Mustafa'nın kolu mu kırıldı? Burada bir soru anlamı var değil mi çocuklar? O zaman cümlemin sonuna soru işareti gelir. Diğer cümlem Ceren'e ıspanak, biber almasını söyledim. Burada Ceren özel isim değil mi? O zaman özel isme gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır ve kelimemin devamına bakıyorum. Ispanak, biber. Burada eş görevli kelimeleri ayırıyor değil mi? Ve bunların arasına o zaman hemen virgül gelir. O zaman cümlemin sonuna baktım. Ceren'e ıspanak, biber almasını söyledim. Herhangi bir soru anlamı yok. Duygu bildiren bir ifade de yok. O zaman cümlemin sonuna nokta koydum. Diğer cümlem Emre'ye babası kitap aldı. Emre özel isimdi. Emre o zaman özel isme gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. İşaretimi koydum. Babası kitap aldı. Herhangi bir soru anlamı yok. Duygu bildiren bir ifade de yok. O zaman sonuna nokta işaretimi koydum.
Neden Ankara'ya gidiyorsun? Ankara özel isimde evet. Özel isme gelen ekler hangi işaretle ayrılıyordu? Evet, kesme işareti. Neden Ankara'ya gidiyorsun dediğimde bir soru anlamı var. Soru anlamı bildiren cümlelerin sonuna soru işareti konur. Devam ediyoruz. Hey, bana bakın çocuklar. Burada bir seslenme var değil mi? Bir heyecanla bildiriyor. O zaman hey virgül bana bakın çocuklar ve ünlem. Annem, teyzem, dayım kardeştir. Eş görevli kelimeleri sıralarken aralarına virgül işaretleri konuyordu. İşaretlerimi koydum. Diğer cümlem bahçeden gül, papatya topladım. Gül, papatya derken çiçekleri sayıyor. O zaman eş görevli kelimeleri sıralarken arasına virgül konur. Koydum. Peki cümlemin sonuna bakıyorum. Bahçeden gül, papatya topladım. Herhangi bir soru anlamı yok. Duygu bildiren bir ifade de yok. O zaman sonuna nokta işaretimi koydum. Babam kardeşime kalem, silgi aldı mı? Tekrar söylüyorum. Kalem, silgi eş görevli kelimeleri sıralıyor. O zaman arasına virgül koydum. Aldı mı? Bir soru soruyor değil mi? Cevap verme ihtiyacı duyuyoruz. O zaman sonuna soru işareti konur. Diğer cümlem, her sabah elimi, yüzümü yıkarım. Elimi, yüzümü derken eş görevli kelimeleri sıralıyor. Arasına hemen virgül koydum. Yıkarım. Herhangi bir soru anlamı yok. O zaman nokta. Diğer cümlem, Ahmet bir sınıfta okuyor. Bu cümlenin bir anlamı var mı? Ahmet bir sınıfta okuyor. Olmadı değil mi? Bir karışıklık var, bir eksiklik var. O zaman ne yapıyorum? Birin yanına bir nokta koyarsam Ahmet birinci sınıfta okuyor dedim ve cümlem bittiği için yine sonuna nokta işareti koydum. Evet, noktalama işaretleri konusunu bitirdik. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.